Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden değerli kıymetli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem ve harika bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor ve sizleri bekletmemek adına konu başlığımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hacet ve dileklerim kabul olmuyor diyenler bu duayı okusun. Evet arkadaşlar, hepimizin kabul olmasını istediği duaları, yerine gelmesini istediği dilekleri elbette vardır. Önemli olan bu dileklerin ne kadar dinimize, inancımıza uygun olup olmadığıdır. Günümüzde insanlar Allah'ın hoş görmediği, Allah'ın sevmediği şeyleri Allah'tan isteme hadsizliğini göstermektedirler. Mantıklı düşünecek olursak bu yapılan iş Rabbimize yapılan bir hakarettir. Allah'tan istenilen şeyin onun rızası doğrultusunda olması gerekmektedir. İşte böyle rızayı ilahiye uygun dileklerimizin, hacetlerimizin gerçekleşmesi için son derece tesirli duayı sizler ile paylaşıyorum arkadaşlar. Evet dostlar, yatsı namazını kıldıktan sonra her birinin başında besmele çekerek ard arda yedi defa Fatiha suresi okunur. Arkasından da yedi defa bu salavat okunup dileği Allah'a arz edilir. Kısa zamanda Allah'ın izniyle dualarınız, hacetleriniz, dilekleriniz gerçekleşir. Evet, salavatımız ise şöyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin abdike ve habibike ve resuliken nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede kemalillahi ve kema yeliku bi kemali. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.